Bugün Buğra'yla dooors çekiyoruz. E, o zaman başlayalım.
Lan benim yüzüm niye böyle?
Buğra
Benim yüzüm en son ağzı açık bir şeydi neyse. Benim oyunum daha yüklenmedi niyeyse. Bana bir şeyler oldu. Benim, benim oyunuma.
dur olduğun yerde, ben seni görebiliyorum, dur.
Aa arkadaşlar bakın bu da Yiğit'in karakteri.
Akı saya bekle, dans yapacağım.
Yap.
Dans yapılmıyor mu bu oyunda? Aga.
Aga be. Neyse hadi gel de girek abi şuna.
Gel. Direkt gir. Gir.
Girdim. Ha bak benim tipim böyle.
Akı saya. Buğra bak. Akı saya.
Sayı. Arkadaşlar bu arada kanka çok güzel bir şey buldum. Eğer YouTube kanalım varsa sokakta yürüyen insanlara kanalıma abone olur musun diyeceksin ve Arkadaşlar açılı dursun, biz de konuşalım o sırada. Kapat.
Kanka ben, ben maymuncuk el feneri e, maymuncuk el feneri aldım.
Ben bir bok almadım diyeceğim de. Benim karakterim niye böyle lan? Neyse.
<laughs> Ben ben bakayım oğlum, para lazım bu oyun.
Cavurva ati yasa.
Kanka benim beş yüz para almam lazım, haç alacağım.
Tamam.
Geçen bana haç çıkabilir dediğin odalar vardı ya.
He.
Oradan geçen haç çıktı.
He adam.
Sana haç çıktı demiştim ya.
Aa bir dakika. Hayır bir şey çıkmadı yine. Bu ne? He, tablonun adı tapınak.
Para para.
Para verin lan bana.
Para bana lazım.
Kanka senin karakterin şu anda şişman.
Biliyorum.
Benimki de şişman. Şişman ordusu.
Dur dur ben şu alttaki.
Ya ben bakayım lütfen.
Aa, maymuncuğun yok. Ne yapacağız?
Tipini seveyim senin ya.
Ben de senin tipini seveyim. Ben patik tipi var sende.
Nasıl? Ha, evet evet. Kanka Ben Fatih'in şu hareketli yüzü var ya.
Buğra bende üç yüz altmış beş para var.
Şerefli.
Bekle oğlum ya. Hızlı gidince ne anlamı kalıyor ya? Para lazım.
Kanalın sahip... Ne?
beş yüz para lazım. beş yüz para. Sal. Sal ben bakacağım.
O çakmam çıktı.
Ben de şu Var ya.
Oğlum benim karakterin joystick'i çalışmıyor ya.
on bire git. on bir.
Miau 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 miau.
Burası senin çarpı.
Evet. Bir dakika.
Para çıkabilir.
Evet arkadaşlar, şu anda ekran görüntüm gitti lan Yiğit'te. Neyse. Ee, arkadaşlar ufak bir sorun yaşandı. Kapıyı çarptım çünkü kapı kapanmıyordu. Ben de çarptım. Ama kime çarptım?
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Hayır lan, omzumla çarptım.
Ben şu odaya bakıyorum aga.
Bakma. Nerede bu?
Buğra ben o odaya baktım, haberin olsun.
Tamam.
Anahtar da bende.
Ee, açsana o zaman oğlum.
Ya açmak istemedim çünkü para toplamak istedim. dört yüz yirmi param var.
Ha, çok karanlık bende. Neyse. Neyse. Arkadaşlar bu arada Yiğit'le daha fazla video istiyorsanız...
Buğra sen dur ben aç.
Tamam. Arkadaşlar bu arada Yiğit'le daha fazla video istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Unutmayın. elli abone olursak ya da kırk beş abone olursak bir şey geliyor.
Bir şey geliyor Buğra.
Girdim.
Fake mi?
Hayır, fake değil. Öldün mü?
Ben ışık yak.
Ha, ölmemiş.
Yo.
Çok karanlık. Bir dakika, çakmağı yakacağım. Çakmak ışık vermiyor bende birader.
Oğlum ben şu an biraz bekle bende dolu.
Geldim, beni karanlıkta bırakma.
Geçen e, S geçen doksan yüze kadar geldim. Sonda figür elit elit şöyle takılıyordu, öldürdü beni.
Heh.
Evet.
Ve çok sinir bozucu bir şey oldu. Kaçta öldüm sence? Arkadaşlar bir dakika lan, bu videoya değil de. Kanka burada fil, pil var, al. Heh. Arkadaşlar eğer
Batar.
eğer arkadaşlar bir hafta içerisinde otuz yedi abone olursak Şahit Noob Doors'unu oynayacağım lan. Çakma Doors oynayacağız. Mi mi mi.
Hı hı.
Burada gelmiyor, burada gelmiyor. Buna ben bakacağım bana. Ya şerefli.
Hiç bir şey yoktu ki aga, şerefli ya.
Aga Buğra şu beş yüz parayı yapayım, ne alıyorsan al aga, sal beni ondan sonra.
Abi bence şu iki yüz elli miydi? Kaçtı lan? Lan oğlum kapı açılmıyor bende. Oğlum oyunum dondu.
Hemen aç. Screech.
Geldim. Kanka bir an oyunum dondu benim vallahi. Al işte Seek'e yaklaştık. Ananı.
Şey bir şey mi geliyor?
Hayır hayır. Dolap.
Dolap.
Oğlum Screech yedim.
Batarya. Sal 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 sal.
Oğlum bir dolardı.
Ya Buğra. Bilerek vallahi öldürürüm karakterimi.
Bir şey geliyor.
Gir. Buğra ben tam ben Fatih gibi sondan o height gibi şey yapıyorum. Tam gelince yapıyorum aga.
Kanka ne alaka?
Benim
Kanka sen, senin no hide başarımın var mı? Anne videodayım anne.
evet. Aç şunu.
Senin no hide başarımın var mıydı kanka?
Var.
Ha benim de var. Bilgisayarda da var.
Önümden çekin.
Tabii.
Ya Buğra salsana sal.
Hayır. Miu miu.
Anlamam. Kıt çocuk Buğra. İnşallah oradan dolap çıkar.
Kanka bir şey çıkmadı ki zaten, çekmece çıktı. Ee kanka kaçıncı odadaydık biz ya?
Mumum yok vallahi. Nasıl anlayacağız ben?
Dur ben anlarım şimdi.
Ha benim taktiğim var.
Tamam. Şurası kanka.
Sahte.
Şurası şurası. Orası değil.
Sahte oğlum işte arkası.
Evet. Ben nereden biliyorum biliyor musun? Aa bak Seek'in gözleri geldi.
E taktik var. Seek seni çok seviyorum.
Evet çok tatlı.
Kanka bana söylemen lazım Seek'te.
Niye?
Ben, ben hatırlamıyorum. Ben geçtim zaten.
Kanka.
İlk şeyle geçtim.
Kanka.
Haçla geçtim bir tane haçla.
Kanka. Kanka Seek kaç santim? Kanka Seek kaç santim?
otuz bir saat.
Ne ne? Hayır ya ben orada çek...
Ya Buğra başlatmasana bir.
Kanka ben çekmece açıyordum. Vallahi bende de başladı. Miu miu miu. Geçeceğim bu sefer, bana ne? Bak hiç geçemiyorum. Bu sefer geçeceğim, bana ne? Artık tabletim de kasmıyor zaten.
Öldü ya.
Öldüm. Ya sonunda öldüm. Oh. Abi.
Buğra bana söyle dedin değil mi kapıları?
Kanka ben ne yapayım? Bir videodan konuşacağım, bir de seninle mi konuşacağım? Allah'ım yarabbim. Kanka şeyden. Şey oynayalım mı şimdi? Noob Doors'u.
Sen.
Evet.
Hı?
Ama kanka benim ilk önce videoyu kapatmam lazım çünkü e, şeyden dolayı. on beş dakikadan uzun video atamıyorum. Videoda dokuz dakika olmuş. O zaman hemen kapatayım. Evet arkadaşlar, like atıp kanala abone olmayı unutmayın sizlere.
Bay bay arkadaşlar. Yarın yine yeni video gelecek.
Evet, yarın ne videosu atalım?
Her şey.
Evet, her gün.
Bırakayım mı? Bırakayım mı?
Hayır hayır, gerçeğin e, yarın Rainbow Friends.
Parkur atarım parkur.
Tamam, yarın parkur atalım.
Ondan sonra Rainbow.
Bay bay.